Paris'teyim.
Evet.
Merhaba de.
Merhaba.
Vlogumuzun konusu Elif. Elif'le beraber geldik.
Paris'e. Eyfel'i ilk görüşümüz.
<laughs> Eyfel'i görmenin mutluluğu var suratımızda. Karşıda. Biz şimdi Louvre Müzesi'ne gidiyoruz. Yani Allah'ın izniyle içeri girip direkt Louvre'u gezeceğiz.
İnşallah.
Sırtımızda çantalar falan var ama e, Louvre'a on ikiye almıştık <laughs> bileti. O yüzden Louvre'u gezip sonra kalan etrafı, her şeyi gezerek hostele ilerleyeceğiz. Çantamızı bırakıp kalan yerleri gezeceğiz. Yarınımız da var.
Evet, aynen öyle.
Ve gelir gelmez yaptığım ırkçılıktan bahsetmek <laughs> istiyorum. Ay, Paris'i de göstereyim. Paris.
Ay ne kadar güzel bir çiçek ya.
Şöyle. Ben ya biz yerde kredi kartı bulduk. Elif gördü daha doğrusu. Sonra dedik ki hani iyilik yapalım, denize atalım. Aldık kredi kartını, görevliye teslim edelim diye. Adam birini durdurdum. Siyahi bir abi, dedim ki onu yerden bulduk. Dedi ki üstte kırmızılı bir adam var, gidin ona verin.
He.
Biz o adamı göremedik. Aslında görmüşüz de adam hiç görevli gibi durmadığı için anlamadık. Sonra baktım o siyahi abi var. Ya dedim sen böyle böyle demiştin, biz o adamı bulamıyoruz. Öyle biri yok burada. Adam dedi ki ben İngilizce bilmiyorum. <laughs> Meğer başka insanlarmış. Yani siyahi oldukları için benziyorlardı.
Ya girelim mi? Girelim mi?
Evet, burası Napolyon'un galerisiymiş. Allah.
Nasıl aynı anda hem sağ hem sola hem de tamamında okuyacağız? Ve orada da bile eserler var.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Elif çok haklı bir soru sordu gördüğünüz üzere. Ay, parlaklık ayarlanmıyor ki. Çok güzel yer. Şaka gibi ama yani şaka mı ama şaka değil. Tabii ışıktan dolayı oraları gösteremiyorum ama. <laughs> Paris videomun on dakikası Louvre Müzesi olacak bu gidişle. Ay, herkes niye şu tacı çekiyor? Aa, skandal. Nasıl yani, ne? Leonardo da Vinci mi? Ne? Bunu kim yapmış? Bilmiyoruz ama kalabalıktan da anlayacağınız üzere Mona Lisa'ya felaket yakınım.
Aga. Yani yazar adlarını ben bile biliyorum. Yazar adlarını, ressamların isimlerini benim bile bildiğim bir evredeyiz. Lan Mona Lisa mı lan şu? Durun durun durun. Arc de Triomphe orada ve ben şu an Şanzelize'deyim. Ben gelecekte buraya alışveriş yapmaya geleceğim. Dilediğim gibi. İstediğim şeyi alma müsrifliği yapmaya. Bu, bu kardeşimiz de şahit.
Şahidim.
Şahit. Evet. Şanzelize'deyiz. Ay, o malum Louis Vuitton binası.
Ama buradan
Tabii siz göremiyorsunuz. Ağaçlardan yine gözüküyor.
söyleyeyim, bari karşıdan görüyorum.
Eyfel'in önündeyim. Bakınız Eyfel'e bakın. Aşıklar şehrinde aşığımlayım.
Benle.
Gel kız Eyfel'in önüne doğru ha.
<laughs> Evet.
Eyfel'i gör, bizi gör.
Eyfel'i gören bizi gör.
Bilmem ne nehrini gör. Neydi bu nehrin adı?
Sen nehri.
Sen Nehri. Sen.
Sen.
Gör yani gör. Ananız nasıl geziyor görün. Ben bunu gelecekteki çocuklarım için çekiyorum da.
Ben de orada mıyım lan? <laughs> Ben de orada mıyım?
Bu hala teyzeniz mi soruyor? Adanalı.
Tamam, cevap verin şimdi. Tamam. Aferin. <laughs>
Hiç sevmem bu kız. Eyfel'i gör, beni gör. Işıldayan Eyfel'i gör. Eyfel'i gör, beni gör. Işıldayan Eyfel'i gör. Notre Dame Katedrali'nin önündeyiz ama construction altında olduğu için giremiyoruz. Ne yazık ki. Öncesinde Shakespeare and Company'ye girdik. Sevdiğim bütün kitapları görüp alamamak çok koydu. O güzel kadife kapaklı Middlemarch kitabı yirmi yedi euroydu. E, alamadım doğal olarak. Ciddi ciddi kendim hediye olarak almaya hakkım var mı diye düşündüm ama yokmuş. Ve Fransız edebiyatı Fransızca değil İngilizceydi. Yani çoğu kitap İngilizceydi de hiç yoktan kendi edebiyatlarını Fransızca yazarlar sanmıştım kitapta.
Evet, uçak sırası beklerken Erasmus'umun son gezisi olan şehirleri yorumlamaya karar verdim. Öncelikle Paris. Paris'e on bir üzerinden düşündüm tabii ki de videodan önce. on bir üzerinden on nokta bir veriyorum. Aynen on nokta bir veriyorum. Yediğim birkaç şey güzeldi ama makaron falan yiyemedim. Krem brûlée yiyemedim. Bir dahaki gittiğimde onları yerim. Şanzelize'den alışveriş yapamadım. Bir dahakine onu yaparım. Güzeldi. Güzeldi. Eyfel Kulesi'nden hiçbir şey beklemiyordum. Ve gerçekten hiçbir şey yok demeyin ama gece ışıklı hali bayağı güzel gözüküyor. O yüzden bir hype'landım. Hmm, ha, Louvre'u gezdik. Yani gerçekten iyi büyük bir müzeydi. Ama çok vaktimizi aldı. Belki daha başka yerleri görebilirdik. Victor Hugo'nun evini gördük. Son anda gördük onu da. Güzeldi ama onu da çok ayrıntılı inceleyemedim. Tabii ki de malum Victor Hugo repliği yazıldı. Başka nereyi gördük? Yani genel bir gördük ve bütün Fransa havasını aldığıma inanıyorum. Aynen. Beğendim. Sonra Shakespeare and Company diye kitapçıya girdik ama sevdiğim hiçbir kitap alamadım çünkü kitaplar pahalıydı. Ve alsam bile okuyamam. Direkt İngilizce kendi dilinde olan İngiliz edebiyatı. Benim İngilizce yetmezdi zaten. E, Notre Dame'da şeydi, dış restorasyondaydı. Da on nokta bir çok mu olmuş lan? Şaka şaka. Bence güzel. Gidin Paris'e. Yani sevdiğim, tanıdığım insanlar Paris'e gidenler genelde bir Paris çok beğenmedim falan tribine girdi ama bizim hostel şehir merkezine uzaktı. Ve gerçekten şehir merkezinden uzaklaştıkça, birinci, ikinci bölgenin dışına çıktıkça şehir bir tık kötüleşiyor. Fareler sesli sesli geziyordu. Yine de beklenilen bir şeydi. Ve birinci, ikinci bölge dışındaki yerlerde Barcelona kadar güven vermiyor.